Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle üzümlü fındıklı kurabiyemizi yapacağız. İlk önce yarım yarım paket margarini mikrodalgada erittik. Şimdi ee, hamur kar, karbonat tozunu dökeceğiz. Bir paket kabartma tozu ve bir bir paket ee, krem vanilyayı döküyoruz.
Vanilya. Vanilyayı.
Bitmiş. Çok güzel. Elveda. Bir çay bardağı sıvı yağımızı da ekliyoruz. Bir tane yumurta koyuyoruz. Uy, ne kadar hızlı yaptık. Bir su bardağı şeker ekliyoruz. Yarım bardak fındıkla, yarım bardak üzümle şimdi döküyoruz. Malzemelerimizi birazcık karıştırıyoruz. Un ekleyeceğiz. Su. Öp. Evet. Şimdi karıştırıyoruz.
Biraz da çok koyacaksın Ali Kemal, ondan iki üç tane koyacaksın.
Birazcık daha koyayım. Öp. Bir tane daha. Bundan iki tane daha koyuyoruz. İçinde birazcık var. Fırınımızı yüz seksen dereceye ısınmaya bıraktık. Hamurumuz hazır. Şimdi tezgahta bir parça koparıp açacağız. İlk önce elimizle e, bastırıyoruz. Sonra merdane ile açıyoruz. Merdane. Şimdi kalıplarımızı şekil yapıyoruz. Tamamdır. Ay.
Sen diğerlerini yap, ben çıkarırım.
Olmadı. Şimdi hı hı. İlk tepsimiz hazır. Şimdi fırına gidiyoruz. Arkadaşlar kurabiyelerimiz hazır. Şimdi afiyetle yiyoruz. Hmm, çok nefis.